Evet sevgili arkadaşlar, çok kıymetli sevgili Asuman Hanım geldi bize, eşlik etti. Beraber safariye çıktık. Sevgili Vediye Hanım geri döndü. O biraz ilk kez ya daha doğrusu ilk kez serbest geziyordu. Kontrol edemedi ve tedirgin oldu, geri döndü. Ama Asuman Hanım son derece cesur ve en büyük hayali zaten bu. Doğru mudur? Neler düşünüyorsunuz?
Bu kadar güzel olduğunu hayal etmiyordum, inanın. YouTube'dan falan birçok yerden, Instagram'dan at çiftliklerini takip ediyordum uluslararası. O kadar güzel yerler paylaşıyorlar ki burası hepsinden daha güzel geldi bana.
Ay çok teşekkür ederim. Çok.
Harika bir yer.
Arkadaşlar Asuman Hanım dedi ki ben yurt dışındaki birçok at çiftliğini takip ediyorum. Bir saniye araba geçsin, bekletelim atlarımızı. Yurt dışında birçok at çiftliğini takip ediyorum ve dedi ben Türkiye'de böyle bir yer olabileceğini hayal dahi etmemiştim. Muhteşem.